Evet, selam, merhabalar ve implant uzmanı, diş doktoru Hüseyin Uğurel karşımda.
Merhaba.
Merhabalar. Kaza geçirdim, dişim düştü, şöyle oldu veya işte çürük vardı, çekildi. Önceden 3 tane 5 tane diş kesiliyordu, bir kaplama yapılıyordu, bilmem ne oluyordu. Şimdi bunların hepsi tarihe gömüldü. Değil mi?
Evet, daha önceden ne yapacağız diye düşünüyorduk o durumlarda.
Köprüler falan atıyorduk değil mi? Boğaz Köprüsü gibi köprüler koyuyorduk dişler arasına.
Ve evet, ve o köprüler sonradan ortadan kırılabiliyordu. Hastaya ciddi sıkıntılar çıkartabiliyordu. Ağız kokusu yapabiliyordu. Ama şimdi tabii ki implant hem yaygınlaştı hem de daha hızlı uygulanabilir bir duruma geldi. Maliyet olarak da daha uygun hale gelince şimdi artık köprü tarihe karıştı diyebiliriz.
Köprü derken köprünün de bir ayakları oluyor değil mi? İki oradan kesiyorsun, iki oradan kesiyorsun, birleştiriyorsun.
Kesinlikle.
5 tane diş birden gidiyor. Bir tane çürük diş için. Peki tam olarak implant nedir?
İmplant diş kök formunu taklit eden bir biyomateryal aslında. Dolayısıyla diş kök formunu taklit ettiği için üzerine yaptığımız dişi de destekleyen bir doku. Sadece boşlukları tedavi etmekle değil, mevcut kemiği korumakla da etkin bir tedavi şeklidir. Bu anlamda hani implantın avantajları çiğneme fonksiyonları haricinde o bölgedeki mevcut doku kaybını da engelliyor. Hem sağında ve solunda varsa eğer diş, bunların işte kesilip küçültülüp oradan doku yok edilmesinden kaynaklanan sıkıntıyı ortadan kaldırıyor. Bir dediğim gibi mevcut kemik dişsizlik döneminde yavaş yavaş erir, küçülür. Hatta uzun yıllar dişsiz kalan kişilerde implant yapmakta zorlaşabilir. Bu nedenle implant yapıldığı bölgede çiğneme fonksiyonundan gelen basıncı aldığı için o bölgede hala sanki bir diş varmış gibi mevcut kemikteki hücreler yapıma devam ediyor ve kemik korunmuş oluyor. Yani implant da bir biyomateryal ama taklit eden.
Yani dişiniz eksikse hiç beklemeyeceksiniz. Hemen implant yaptıracaksınız. Beklerseniz orada diş olmadığı için oradaki çene kemiği de giderek atrofi olur.
Eriyor, evet.
Tam olarak bunu dediniz.
Kesin.
Atrofi dediğiniz çökme mi oluyor?
Evet. Atrofi yani kullanılmayan organlar küçülür.
Yani eriyor diyoruz biz hastaya.
Eriyor. O erimek olarak söyleniyor halk arasında.
Hatta bu kemik erimesi bu sefer diğer işte vücuttaki herhangi bir şekilde işte osteoporoz kaynaklı bir kemik erimesiyle ilgili değil kesinlikle. Yani bazı hastalarımız çünkü bu soruyla geliyor. İşte bende hani kemik erimesi var, implant yaptırabilir miyim diye. Ağız içi tamamen o bölgede kullanılmamaya bağlı olarak bir kemikte erime meydana geliyor.
Peki normalde köprü varsa bu geçerli midir diyorsunuz siz?
Tabii geçerli oluyor.
Yani eğer
Mevcut çünkü ortadaki boşluğa herhangi bir şekilde basınç uygulanmadığı için oradaki hücreler hiçbir şekilde aktif bir Yani uyarı almadığından dolayı hücre yapımı olmuyor. Tam tersine hücre yıkımı meydana geliyor ve kemikte o küçülme devam ediyor köprü varsa.
Süresi nedir mesela? Çünkü ben şimdi kendim bunu hissetmeye çalışıyorum. 10 senedir köprü var benim.
Var mı?
Hiçbir şikayetim ve hiçbir şikayetim olmadı.
Bende de bir tane implant var.
Siz ne zaman yaptırdınız mesela? Yakın dönemde mi?
3-4 sene önce.
İşte aynen benim zamanımda öyle bir teklif gelmediği için söyleyeyim en azından, yani böyle bir köprü uygulaması yapıldı diyeyim. O 10 sene içerisinde siz kaybetmişsinizdir zaten.
Yani kemikte küçülme bayağı yani ciddi bir oranda olmuş olabilir. Hani
Eyvah. Bu sefer hapı yuttum.
Şöyle yani yayını arada ölüp filan doktora gidesim var yani, öyle o kadar.
<laughs>
Gerçekten peki geri dönüşü mümkün olan bir şey mi?
geri dönüşü, yani oradaki yine erimenin miktarına bağlı olarak geri dönüşü şu şekilde. Tabii ki kemik augmentasyonu işlemlerimiz var.
Yok. Hı.
Hani bu parça kemik olabiliyor. Yine kişinin kendisinden alıyoruz. İşte ilyak kemik, bacaktan transfer yaptığımız oluyor. Yine kendi çene kemiğinden bu şekilde geri dönüşü var. Yine tabii ki teknoloji biraz daha gelişti. Şimdi biz 3D görüntüleme sistemiyle o bölgedeki kemiğin bütün yapısını çıkartıyoruz. Şu anda Türkiye'de değil ama yurt dışında özellikle Almanya'dan bir firmayla çalışıyoruz. Orada kişiye göre yine insan kaynaklı bir kemik üretip parça kemik getirebiliyorlar. Hani bu şekilde de yerleştirme yapıyoruz. Yani geri dönüşü bu şekilde bir
Kemik tozu denen şey var. Bu kemik tozu işte dişim erimiş, kemiğim erimiş. Oraya kemik tozu koydular, onu bekliyorum diyen insanlar var ortalıkta.
diyen var.
Ne yapıyorsunuz onlara?
Şimdi kemik tozu daha küçük, minimalize ettiğimiz bu kemik kayıplarında kullanıyoruz. Dolayısıyla bu da işte yani kemik tozu da birkaç çeşidi var. İnsan kaynaklı, işte sığır kaynaklı, bir de işte sentetik olanları var. Yani bu tozla o bölge tekrardan kemik yapımını uyarıyoruz açıkçası. Hani kemik tozu genelde daha küçük alanlarda kullanıyoruz ama büyük işte kemik kayıp varsa o zaman parça kemik kullanmakta duruyoruz. Yani burada da en faydalı olan hani kişinin kendisinden aldığımız kemik oluyor. Ama tabii ki o operasyonları geçirmek istemeyen olduğu zaman biraz daha hani maliyetli olsa da hazır kemik
Nereden alıyorsunuz kemiği kişiden?
yani
Bacaktan dedi.
Yani o şey mi?
ilyaktan alıyoruz, bacaktan alıyoruz.
İki farklı ameliyattan bahsediyorsunuz yani
İlyak değil mi?
Evet.
sonuçta. Kim alıyor peki kemiği sizin için?
Hani yine çene cerrahımız arıyor.
Çene cerrahına bak. <laughs> Leğen kemiğinden <laughs> kemik alıyor. Ama neden olmasın, cerrah sonuçta değil mi?
Arıyor, kemik transferi yapıyor. Tabii tabii.
Peki aynı ameliyatta mı yapıyorsunuz? Öyle bir şey mi?
Aynı ameliyatta.
Okey.
Aynı ameliyatta alınıp ağız içerisine yerleştiriliyor ve bekleme süresi var tabii. Sonra kemik oluşumu tamamladıktan sonra implant işlemine geçiliyor.
Oraya girmişken hafif bir yağ alımı, işte şekillendirme falan, artık ne istiyorsan yani sonuçta.
Ha, tabii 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 olmaz mı? Yani sonuçta diş estetiği demek bence yüzün en güzel estetik olması gereken yerlerinden biri.
Kesinlikle. Yani beraber bir bütün sonuçta. Yani
Kaç saat süren bir işlem oluyor o zaman toplamda?
tahmin olarak 3-4 saatlik bir işlem bu. Ama dediğim gibi bu tür vakalar artık daha da azalmaya başlıyor. Nedeni de daha farklı yöntemler çıktı implantta. Şu an All-on-4 denen bir teknik var. Arka bölgelerde çünkü genelde kayıplar azı bölgelerinde olur.
Dolayısıyla azı bölgelerine implant yapmak istediğinizde bu durumu düzeltmeniz gerekiyor, kemik kaybını. Ama şu an All-on-4 dediğimiz bir teknik var. Bu teknikte bu işlemler artık girmeden ön bölgeye 4 implant uygulayarak farklı bir protez çeşidiyle yine ağzı tekrardan dişli hale getirebiliyoruz. Hani artık şu var, mümkün olduğunca az komplikasyon ve daha fazla verim alabilmek adına az ameliyata girmeye çalışıyoruz. İşte ama hiç yapamadığımız durumlarda o zaman hani bu tür işlemlere yine
Peki Hüseyin Hocam, kimlere implant yapmazsın?
kemikte ciddi deformasyon olup sistemik olarak da hani sıkıntısı olan, yaş problemi olan insanlara tabii ki implant yapmayız. Bir de aslında yapmamamız gereken ama yaptığımız sigara içen kişilere ağırlıklı ve sigarayı bırakmayacağını söyleyen kişilere implantın çok yapılmaması gerekiyor. Çünkü hastalarımız dinlemiyor. Hani bizim o ilk özellikle iyileşme periyodunda sigara içmeyin diyoruz. Ama dinlemedikleri için bu sefer farklı olumsuzluklar oluşabiliyor.
Ne gibi?
Doku iyileşmesi etkilendiği için enfeksiyon gelişiyor. Bu da iyileşme oluşmasını engelliyor ve implantın kaybına yol açabiliyor. Yine aynı süreç içerisinde hasta tabii ki ağrı ve işte ödemleri daha fazla yaşayabiliyor. Bu anlamda mümkün olunca, çünkü implant kaybı her zaman hekim kaynaklı olarak düşünülebilir. Sonuçta hekime emanet ediyor hasta kendisini. Ama tabii ki bizim dediğimizi yapmadıkları zaman bu sefer hasta kaynaklı oluyor.
Aynı şeyleri biz de yaşıyoruz. Yüz germe ameliyatı olsun, meme küçültme ameliyatı olsun. Sigara içiyorsa yaralar bir türlü kapanmıyor.
Ya çok ilginç, ne kadar.
Kapanmıyor ama oksijenizasyonu, oksijenlenmesi yok dokunun.
Evet.
Hı hı.
Azaltıyorsun yarı yarıya, belki de %20'lere 30'lara düşürüyorsun.
Ağız içerisinde daha da fazla oluyor.
Oksijen gitmeyince de iyileşmiyor.
Çünkü ağız içerisinde şöyle bir durum var. Sadece bakteri içerisindeki bu maddeler haricinde sıcaklık var. Hani ağız içerisinde kapalı ortamda sigara dumanının işte etkisi daha fazla oluyor.
İyice, evet anladım. Büyüyor.
Sıcak. Direkt yakıyorsunuz dokuyu.
Şeker hastalığı mı, sigara mı?
Şeker hastalığı ama kontrol edilmeyen diyabet. Kontrol edilen diyabetlerde hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla şeker hastalığında eğer kontrol edilmiyorsa zaten o vakaya hiçbir şekilde cerrahi müdahalede bulunmuyoruz.
Ellememek lazım.
Evet.
Onun için şekerimizi kontrol ettiriyoruz.
Yani bizim için sınır 180 açlık kan şekerinde. Yani 180 altında hiçbir sıkıntımız yok ama tabii ki 300-200 dengesiz olan diyabetiklerde ve kişi de tabii ki bu perhizini yapmıyorsa, sadece hani doktor kontrolünde olması yeterli değil, kişinin de kendisine bakması gerekiyor. Öyle durumlarda biz yani stabil bir duruma gelmesini bekliyoruz. Stabil bir durumdayken hiçbir sıkıntımız olmuyor.
Yani aylık kan şekeri ortalaması hemoglobin A1C dediğimiz değerin altının altında olması lazım.
Düşük olması, evet. Yani 8-9 olanlar var.
Olanlara elliyor musunuz?
Gelip yok, hiç bekliyoruz.
Değil mi?
Yani düşürmesini, evet, düşürmesini bekliyoruz.
Ellemiyorsunuz. Aynen sigara içenlerdeki gibi.
Yani burada düşükse ve kontrol ediliyorsa sonuçta bir sıkıntı yaratmıyor. Ama 8-9'larda hiçbir şekilde işleme girmiyor. Sadece şeker, sadece implant tedavisi için değil, yani diş çekimi gibi, diş eti tedavisi gibi hiçbir cerrahi işleme girmemeyi tercih ediyoruz.
Ellemeyin diyor. Biz de doğru söylüyor. Biz de plastik cerrahide ellemiyoruz o hastaları.
Peki Hekim şeyini, hatasını ima etmeye çalışmıyorum ama mesela sigara da içmiyor, şeker hastası da değil, işte filan filan dikkat ediyor kendisine. Ne gibi, ne diyorsunuz konu arkasında komplikasyonlar oluyor?
Komplikasyon, yani ne tür yan etkiler olur?
Yani yan etkisi çok ciddi olmuyor ama şimdi tabii ki sonuçta kişinin de bir vücut iyileşme potansiyeli var.
Kabul edip ama okey.
Herkesin bir şekilde değişiyor bu. Kişiye göre belki iyileşme dönemleri değişebilir. Onun haricinde bazen implant, hasta sigara içmiyor, herhangi bir işte sistemik rahatsızlığı yok. İmplant kaybını görüyorsunuz. Bunun da nedeni o bölgede kemik bazen hiç kanlanmıyor. Yani kemiğin tamamen anatomik yapısına bağlı olarak hekim hatası varsa onu çıkarıyoruz ama onun haricinde kemiğin anatomik yapısı da bunda bir etken olabiliyor. Hani bu durumlarda yapılması gereken aslında yine hekimin biraz daha onu önceden teşhis edip müdahaleyi ona göre yapması gerekiyor. Burada tabii ki şimdi alet işler, el övünür meselesi de çok önemli. Yani standart bir röntgen sistemiyle girilen vakalar Türkiye'de şu anda %80. Ama normalde olması gereken tam tersi 3D görüntüleme sistemiyle %80'i bizim aslında implant tedavilerini yapmamız lazım. Çünkü hastanın dokusu normal panoramik bir röntgende <clears throat> sadece iki boyutlu görebiliyorsunuz. Oradaki kemiğin kalınlığı, inceliği ve kurvatürlerini fark edemeyebiliyorsunuz. Yani kemik çok farklı şekiller alabiliyor. Bu da başarısızlık getirebiliyor. O yüzden birebir görüntüleme sistemleri kullanarak, hani tomografi gibi açıkçası, o zaman bu başarısızlığınızı %1'lere itiyorsunuz ki aslında implantın zaten başarısızlık oranı da %1 ile %3 arasında dünya ölçümlerinde. Yani ne kadar zorlasanız da aslında çok fazla başarısız olma şansınız yok implant tedavilerinde.
Vallahi 3 sene oldu. Ben çok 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 memnunum. Çünkü ablama gittim, dedim ne yapacağız?
Hı.
Dedi kanal tedavisi yaptık, o diş öldü. Çekeceğiz.
Hı hı.
Dedim eyvah, ağzımda hiçbir eksiğim yok. İlk defa bir şey olacak, çok panik olmuştum. Ama 3 senedir korkunç mutluyum. İmplant herkese tavsiye ederim.
Tamam peki. Gideceğim artık.
Evet, <laughs> evet efendim implantı tavsiye ediyoruz. Hüseyin Hocam, implant için çok çok teşekkürler ve kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz.
Rica ederim.
Ayrılmayın.